Selamlar. Bugün sizlere TwinSpace'imize fotoğraf videolarımızı nasıl ekleyeceğimizi göstermek istiyorum. TwinSpace materyaller kısmına geliyoruz. Fotoğraf yükleyeceksek image, video yükleyeceksek video kısmına tıklamamız gerekiyor. Ben şu an fotoğraf yüklemesi yapacağım. Bu yüzden image kısmına yükledim. Burada New Folder seçeneği var. Yeni bir klasör oluşturarak isminizi, soy isminizi yazıp şöyle bir deneme, okulunuzun ismi yazarak Create Folder diyorsunuz ve burada sol sekmede oluşturmuş olduğunuz klasör görünüyor. Oluşturmuş olduğunuz klasöre tıklayarak onun içeriğine yerleştirdiğinizde çalışmalarınızı kolayca bulmanız mümkün olabilir. Burada çalışmalarda çocuk yüzünün görünmemesi, okul isminizin ve sizin isminizin yer alması önemli. Buradan bilgisayarınızdan herhangi bir dosya seçerek, örneğin şuradan bir tane fotoğraf seçelim. Submit seçeneğini tıklıyoruz ve daha sonra TwinSpace sayfalarımıza gittiğimizde bunları buradan çekmemiz, seçmemiz kolaylık olmuş oluyor. Ben şu an kendi ismimin olduğu klasöre gelerek üzerine tıklayarak bugün Barış Manço ile ilgili çalışmalar yapmıştık. Onlar üzerinden onların yüklemelerini yaparak size TwinSpace sayfalarımıza nasıl çekebileceğimize dair bir görüş sunmaya çalışacağım. Bakalım Barış Manço aktivitelerimiz. Buraya yerleştirmiştim. Barış Manço 1. Bir fotoğraf yüklemesi bu şekilde hemen hızlıca çekti. Şimdi birden fazla da yükleyebilirsiniz. Ben seçtiğim zaman bilgisayarın hızından dolayı biraz yavaş olduğu için şu an tek tek seçiyorum. İkinci fotoğrafımı yüklüyorum. Submit diyorum. Burada çocukların yüzlerinde Barış Manço peruğu, bıyık vesaire gibi olduğu için yine de kolajda küçük hale getirip internet güvenliği açısından veya yapmış olduğu çalışmayı yüzüne kapatarak fotoğraflarını alarak bu şekilde çalışmalarımı yükledim. Sanırım 3. sayfadadır. Son sayfaya atmış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada materyallerimden çocuk resimlerini bulmak istediğimde kolayca ulaşmamın bir yolu. Daha sonra sayfalar kısmına geliyorum. Pages yazan kısma geliyorum. Burada müzik teması adı altında oluşturmuş olduğumuz sayfadan Barış Manço çalışmalarının olduğu kısma geliyorum. Burada yapay zekadan faydalanarak Barış Manço tanıtımı, Arkadaşım Eşek şarkısının öğrenimi gibi yönergelerimiz var ve burada Barış Manço ile ilgili bir twin board'umuz var. Bu twin board'umuza add item diyorum. Biraz önce yüklediğim kısım images'ti, fotoğraftı. Buraya geliyorum. Add media.
Medya kısmından şu an buradan da yükleme yapabilirsiniz ama ben zaten seçilmiş olandan alacağım. O yüzden bakın burada biraz önce yüklemiş olduğum medyalarımdan birincisini seçtim. Biraz alt tarafa doğru gelip Insert Selected diyorum. Buraya ismimi, soy ismimi, okul ismimi yazıyorum başla ve kısa bir açıklama. We song Barış Manço My Friend Donkey. Arkadaşım Eşek şarkısını söyledik. Ben burayı sonra düzenlerim daha uzun. Şimdi video süresini kısmamak adına kısa bir açıklama girdim. Kısa açıklamamı yazarak bakın Twin Board'uma birinci içeriğimi yerleştirdim. İkinci içeriğim, ben fotoğrafların üzerine de açıklamalar yazarak biraz daha ortaklarımız, çocuklar sayfayı incelediklerinde biraz daha rahat görmelerini sağlamaya çalışıyorum. Yine Ferda Göktürk İnce Aydede Anaokulu'nu seçtim. Buraya yine içeriğimi yazıyorum ve save dediğim zaman içeriğim kaydoluyor. En son 3 tane yerleştirmiştim. Üçüncü içeriğimi de seçiyorum. En altta Insert Selected diyor. Ferda Göktürk İnce Aydede Anaokulu. Save diyorum ve buraya açıklama yazmadan girdim bu sefer. Bu şekilde neler yaptığımıza dair çalışmalar yazabiliriz. Biliyorsunuz projemiz Little Explorers Big Inspirations with AI eTwinning Project. Bu şekilde çocuklarla Barış Manço tanıtım ve kostüm etkinlikleri yaptık. Arkadaşım Eşek şarkısını beraberce seslendirdik. Çalışmamızı buraya bu şekilde ekleyerek ortaklarımızın göreceği bir şekilde sunabiliyoruz. Bir de videomuz var, sınıf içi videomuz. Bunun için de video sekmesine geliyorum. Yine oluşturmuş olduğumuz isim klasörlerimizden, materyallerden geldim buraya. Video sekmesinden, materyallerden şöyle Ferda Göktürk İnce Aydede Anaokulu klasörümü seçiyorum. Ve bu klasörüme öğrencilerimizle beraber
Bir haber yolda. Ayrılık geldi başa, saklanmak gerek.
video linkimi alıp buraya yapıştırıyorum.